Evet, dersimize başlayabiliriz. Aslında bugünkü dersimizde logaritma fonksiyonunun özelliklerini göreceğiz ama şu dün kalan soruları hızlıca çözeyim. En geniş tanım kümesi. Logaritma tanım kümesinde tabanla alakalı iki şart vardır. Logaritmanın içiyle alakalı bir şart vardır. Toplam 3 şart var. İlk şart tabanın birden farklı olması. Yani x eksi 2 1 olursa logaritma tanımlı olmaz. X eşit değildir bu durumda 3. Yani yasak değeri bulduk. Şimdi gelelim eşitsizlik kısımlarına. Birinci eşitsizlik tabanın sıfırdan büyük olması. Yani x eksi 2 büyüktür 0. Burada kökümüz x eşittir 2'dir. Diğer eşitsizliğimizde de zaten şu. Şuraya yazalım. 7 eksi x.
Hocam x büyüktür 2 olacak. Şu sol altta.
Ha, ben kökünü yazdım ya. Zaten işaret tablosunda göstereceğim o yüzden. Büyüktür 0.
Tamam.
Şimdi burada köklere baktığımızda x eşittir 7 olabilir. X eşittir eksi 5. Hepsini eşitsizlik sistemi olarak düşündüğüm için tek seferde göstereceğim şurada. Ama şu tabii x büyüktür 2'yi sonradan yorumlayabilirsiniz belki. Çok önemli değil ama ben uğraşmayayım diye hepsini birden yorumlayacağım. 7 eksi x bölü x artı 5'in köklerini buraya, x eksi 2 büyüktür 0'ını da buraya yazacağım. Toplam 3 kök var. Hepsini yazalım. En küçük kök eksi 5, sonra 2, sonra 7 var. Bunlar geçen sene bildiğiniz için hızlı yapıyorum. Bunun kökleri eksi 5'e 7. Bunun kökü de 2'ymiş. Yani işaret tablosuna baktığımızda şu eksi 7 değil, eksi gibi gözüküyor ama eksi, ha, yok, eksi silinmiyormuş o çizgi rastgele. Eksiyle başlayacağım. Niye? Çünkü bir eksi bir artı olduğu için başka sayılar. Bölersem eksi. Kökler arası artı olacak. Ve yine bir eksi olacak. Bunun kökü 2 idi. Artı ile başlar. Artı, eksi, eksi. Her ikisini de taradığımızda şöyle bir renk değiştireyim karışmasın iyice. Bunun artı olduğu yerler buralar. Bunun artı olduğu yerler buralar. Ortak olan bölge, yani tanım kümesi diyelim biz ona T. 2 ile 7 açık aralığıdır. Fakat yasak değer vardı burada. 3. 3 bu aralıkta olduğuna göre 3'ü de iptal etmemiz gerekiyor. 2 7 aralığından 3'ü çıkardık. Geçelim bir sonraki soruya. Gençler bir saniye ben bir bakayım. Suya mı düşmüş? Nereye düşmüş? Suya mı? Üzeri niye ıslak olmadı? Suya mı düşmüş? Ha, oğlum bir şey olmaz kuzum. Ara verdim de şimdi şey yapacağım.
Gençler pardon. Benim çocuk düşmüş de ağlıyordu. Kapıyı kapattım. Bakalım. Örnek 21'e baktığımızda bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz demiş. Yine burada da eşitsizlikler mevcut. Önce şu olmayacak değeri bir yazalım. Çünkü 1 eksi x kare eşit değildir 1 olmalı. Yani buradan x kare sıfırdan farklı olduğu için x sıfırdan farklı olmalı. Bu yasak değeri bulduk. Şimdi eşitsizliklere gelelim. 1 eksi x kare büyüktür 0 olması lazım. Bunun kökleri eksi 1'e artı 1. Ve gelelim diğer ifadeye. Bu da x kare artı 3x artı 7'dir. Bunun da sıfırdan büyük olması lazım. Bunun kökleri nasıl yapacağız? Ayrılmaz. Delta'ya bakalım ne olacak? Deltası b kare 9 eksi 4 7 28. Oo, tamam. Bu küçüktür 0 oldu. Şimdi bu ne demektir? Deltası bunun sıfırdan küçükse bunun reel kökü yoktur. Reel kökü yoksa bu ne anlama gelir? Bu her zaman baş katsayının işareti neyse o işarettedir. O halde bu her zaman pozitif demektir. Yani bunda sıkıntı o zaman yok. Yani şurayı her zaman pozitif. O halde sadece tek şart burada oluşacak. Yani eksi 1 ile artı 1 arasına bakacağız. Kökleri oluşturursak eksiyle baş katsayı eksi olduğu için bu eksi, bu artı, bu eksi. Bize pozitif yer lazım. O halde eksi 1 ile artı 1 açık aralığı bizim istediğimiz şartı sağlayacak. Lakin yasak değerimiz bu arada olduğu için onu da çıkarmamız gerekecek. 0 olan kümeyi de buradan çıkarırsak, yani eksi 1 ile artı 1 arasındaki değerler 0 hariç diye düşüneceğiz. Şurasının deltası sıfırdan küçük olduğu için her zaman pozitif olduğundan dolayı hep şartı sağlıyor. Logaritmaya bir sıkıntı çıkarmıyor. Hemen geçelim 22. soruya. Fonksiyonu her x reel değeri için tanımlı fonksiyon. Yani tanımlı demek logaritmanın tanımlı olması demek. O halde logaritma her zaman tanımlıysa burası her zaman sıfırdan büyük demektir. Sıfırdan büyük zaten baş katsayı artı olduğuna göre beklenen bir şey. Bu ne anlama gelir? Bunun hiç reel kökü yok demektir ki her zaman sıfırdan büyük olabilsin. O halde deltası sıfırdan küçük diyeceğiz.
Bunların yorumlarını tabii geçen sene yapmıştık. O yüzden uzatmaya gerek yok. Delta'ya baktığımızda b kare yani k eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c yani 4. Küçük eşit 0 mı? Yok, küçüktür 0. Nasıl yapalım? Karşıya atalım. Karekök alırsak mutlak değer olduğu için burada yani k eksi 2 eksi 2 de olabilir. Yani eksi 2 ile artı 2 arasında olacaktır. Şurası mutlak değerden dolayı geliyor. O yüzden ben ikili ayırdım böyle. Yani her iki tarafa şey yaparsak, 2 eklersek 0 küçüktür k, o da küçüktür 4. Yani k'nın alacağı değer aralığı 0, 4 açık aralığıdır. Bu değerlerin dışında olmaz ama bu değerlerin içinde olabilir. Bakayım doğru yaptık mı? Tamam, sıkıntı yok. Örnek 23'e bakalım. Bu sefer de demiş ki fonksiyonun en geniş tanım kümesi reel sayılar olacakmış ama a hariç. A sıkıntı çıkarmış. Yani bir eleman olmuyor. Bu ne anlama gelir? Yani şurası x yerine a yazdığımızda 0 olacak. Negatif olamaz çünkü negatif olursa birden fazla değer olur. Tek bir değer için 0 olacağına göre ve o değer bir tane olacağı için bu aslında çift katlı kök demektir. Çünkü tek katlı kök olsaydı o zaman iki tane değer olmayacaktı. Yani bunu A gibi yanında bir tane de B değerinde tanımsız olması gerekiyordu. Çift katlı kök var demektir bu. Ama çift katlı kök haricinde her zaman pozitifmiş. Şimdi bakalım. Delta 0 mı? Evet, delta 0 yani bu. Tam kare bir ifade yani düşüneceğiz. Deltası 0 ise bakalım k eksi 1'in karesi eksi 4 AC yani 4 k eksi 2 eşittir 0. K kare eksi 2k artı 1 eksi 4k artı 8 eşittir 0. Ne çıkar? K kare eksi 6k artı 9 eşittir 0. Bu tabi tam kare bir ifade oldu bu da. Eksi 3'e artı 3 ayırırsak, eksi 3'e eksi 3 ayırırsak k eşittir 3'tür.
K3'ü bulduk. K3 yazdığımız zaman bakalım ne olacak denklem. K3 olunca fonksiyon x kare eksi 2x ve K3 yazdık 1 artı 1 olacak. Gerçekten de tam kare ifade oldu bu. X eksi 1'in karesidir bu. Bu ne olacak? A değeri için 0 olması lazım. Yani x eşittir. Yok, f demeyeyim de karışmasın. Şurada x gördüğümüz yere a yazarsam sonucun 0 çıkması lazım. Çünkü çift katlı kök olduğu için a değeri bunu sıfırlayan değerdir. X yerine a yazalım. A kare eksi 2a artı 1 eşittir 0 ise bu a eksi 1 diye ayırırsak a eksi 1 0, a eşittir 1 geliyor. Yani a 1, k da 3 olduğuna göre a artı k 3 artı 1 artı 3 eşittir 4 diyebiliriz. Biraz uzattı a'yı da sorunca, sadece k'yı sorsa bulmuştuk ama böylece tanım kümesi, logaritmanın tanım kümesi bitmiş oluyor. Hemen ikinci konumuz yani logaritma fonksiyonunun özelliklerine geçelim. Özellikleri adım adım, kademe kademe yavaş yavaş gidelim. Çünkü biraz sindirmeniz lazım. Bir anda bütün özellikleri işlerseniz hepsi karışır birbirine. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Tabii özelliklerden önce logaritmada iki tane isim vardır. İki çeşit logaritma vardır. Onluk logaritma, bir de doğal logaritma. Onluk logaritma aslında logaritmanın temel doğuş sebebi. Yani ilk logaritma hep onluk olarak kullanıldığı için, hatta logaritma cetvellerini falan araştırırsanız logaritma cetvelleri sadece 10 tabanında yazılır. İşlemler sonra tabii daha gelişince diğer tabanlar da düşünülerek onlar da kullanılmaya başlanmış. Ama normalde onluk logaritma olarak düşünüldüğü için 10 tabandaki logaritmada normal logaritma sayıldığından dolayı taban olan 10'u yazmaya gerek yoktur. Yani logaritma 10 tabanında x yazmaya gerek yok. Bu zaten logaritmanın kendi öz varlığı olduğundan dolayı onu yazmaya gerek kalmıyor. Logaritma x diye bir şey görürseniz bunun tabanının 10 olduğunu anlamanız lazım. 10 tabanında logaritma dedik. Hemen bununla alakalı örneklere bakalım. İlk örneği zaten kendi çözmüş. Logaritma 100'ün değerini bulalım demiş. Nasıl bulmuş? Y demiş. Çünkü y'yi arıyoruz. Sonra 10 tabanda olduğu için tabanı göstermiş. Logaritmanın tanımı gereği bunları yer değiştirince y'yi 2 olarak bulmuş. Aynı şekilde bize de şunları bulun diyor. Bulalım. Logaritma 10'u bulalım diyor. Logaritma 10 eşittir a olsun mesela. Ne olacak? 10 tabanında 10 demektir bu. Taban Şöyle 10 olsun. A buraya gelsin. Üstel fonksiyonu çevirirsem 10 üzeri A eşittir 10 yazmış oluyoruz. 10'un hangi kuvveti 10'dur? 1. Yani A eşittir 1. Buradan logaritma 10'un 1 olduğunu gördük. Logaritma 1000'e gelelim. Logaritma 1000'e de B diyeyim mesela. Buraya taban 10 dersem artık 10 üzeri B eşittir 1000 düşüneceğiz. Yani aslında buradaki 10'u görürsek 10'un kaçıncı kuvveti 1000 yapar diye düşünürsem işte logaritma değeri çıkmış oluyor. 3. Hakikaten de 10 üzeri B 1000 ise B eşittir 3'tür. Burası da 3 çıktı. Logaritma 1 bölü 100 demiş. Yine 10 taban olduğu için logaritma 1 bölü 100'e C diyelim. O halde o zaman 10 üzeri C eşittir 1 bölü 100'dür. 1 bölü 100 10 üzeri eksi 2'dir aslında. O yüzden C de eksi 2'dir. Yani şu eksi 2 çıktı. Onun hangi kuvveti 1 bölü 100 yapar diye düşüneceksiniz. Burada da D diyelim. Logaritma 1'e de D dersek 10 üzeri D eşittir 1. Yani onun hangi kuvveti 1 yapar diye düşüneceğiz. Zaten burada logaritma 1 taban kaç olursa olsun 0 çıkacağını biliyorsunuzdur. Özellik olarak da göreceğiz. Yani siz görmüşsünüzdür belki. Onun 0. kuvveti 1 yapar. O yüzden D eşittir 0. Bu şekilde hepsini çözdük. Şimdi devam edelim. Bakın taban vermemiş. O yüzden taban vermediğine göre şurada 10 olduğunu artık düşüneceksiniz hemen. X kaçtır diyor. Logaritmayı hemen üstel fonksiyonu çevirelim. 10 üzeri 2 eşittir x eksi 1 oldu. Burası 100 yapar. X eksi 1 100 ise x eşittir 101. Aslında buranın 2 olduğunu bilirsek şuranın 100 olduğunu da mantıken de düşünebilirsiniz ama onları tabii daha ileride kazanacaksınız. Biz şu an uzun uzun bunlar tabii aslında logaritmik denklemdir de bu denklemler şu an basit denklemler. Özelliğini, mantığını anlayın diye sorulmuş. Asıl denklemlere daha geçmedik gençler. Şurası yine 10. O halde bu dıştaki logaritmayı bir açarsak önce o zaman bu dışarı çıkacak. 95 artı logaritma 2 tabanında x artı 28 eşittir ne olacak? 10 üzeri 2.
100'e eşit olur.
Yani 100. 95'i karşı attığımda ne olacak? 5. Şimdi en son hali şu oldu. Logaritma 2 tabanında x artı 28 100 eksi 95'ten 5 çıktı. Tekrar bir logaritma var. Şimdi logaritmayı tekrar üstel fonksiyonu çevireceğim. Bu içerisi dışarı çıktığında x artı 28 oldu. Ve sağ taraf üstel fonksiyondan 2 üzeri 5 oldu.
100'e
Taban bakın hala taban. Dikkat edin. Oradan anlarsınız.
32, 32'den 28 çıkarsa x eşittir 4 olarak bulundu. Bunlar da aslında denklem ama daha basit denklemler bunlar. Logaritmanın mantığını biraz daha anlayın diye şöyle seri bir şekilde çözelim. Tanımlı olduğu aralıkta, yani sıkıntı çıkarmayan değerler diye düşüneceğiz. Yoksa tanımlı olduğu aralığı söylerse soruyu çözmüş gibi olabilir mi? Evet, yok olmuyormuş gerçi. Uzatmamak için yazmış. Fonksiyonun tersini bulun demiş. Ters bulmayı zaten dün görmüştük. Uzatmaya gerek yok bunu tekrardan. Şuraya y yazacağız buna. Bunu yalnız bıraktığımızda x'i bir şekilde çıkıyordu. Tekrar bundan çözmeyeceğim. Tekrar yine tek ters fonksiyon sormuş. Bunu da geçeyim. Bunları siz evde yaparsınız diye bıraktım. Çünkü bu PDF'yi grupta atacağım. Gelelim doğal logaritmaya. Doğal logaritma, doğal zaten natural demek. Natural ya da. Oradan N harfi oradan geliyor. Logaritma L, N de doğaldan geliyor. Ln şeklinde gösteriliyor. Ln diye okunur zaten bu. Doğal logaritma tabanı E sayısı olan logaritmadır. E sayısı dediğim sayı şöyle bir sayı. 2,71 ve devamı da sanki pi sayısı gibi hiç devretmeden devam eden bir sayıdır. Buna E sayısı deniyor. E sayısı bakın neymiş? Ekonomik büyüme, nüfus artışı, radyoaktif bozulma gibi birçok modellemede kullanılır. Yani doğal olarak büyümenin sabiti E'dir. Şöyle bir şey düşünelim. 1 artı 1 bölü x gibi bir ifadenin x'inci kuvveti. Yani bu ifade aslında faiz hesaplamalarında da kullanılıyor. Faizde de mesela E sayısı kullanılıyor. Bileşik faizi bilirseniz belki bir paradan maksimum faiz elde etmek için E tabanında faiz uygulamak gerekiyor. Şöyle bir dizi düşünürseniz 1 artı 1 bölü x'in x'inci kuvveti. Burada x ne kadar büyürse büyüsün bunun gideceği yaklaşık değer 2,78 yani E sayısı. X'i küçültürseniz ne kadar küçültürseniz küçültün. Yani küçülse de yine 2,78'e geliyor. Yani bu ifadenin doğal hali olduğu için doğal taban deniyor bu E'ye. Tabi limit değerlerin limiti şu an bilmediğiniz için limiti bilseydiniz biraz daha limitle anlatırdık. Çok da önemli değil zaten şimdilik. E sayısının yaklaşık değerini bilseniz o da önemli değil gerçi. E deyince ne olduğunu bilseniz o bile yeterli şu an. Logaritma E tabanında x eğer yazılacaksa böyle yazmaya gerek yok. Doğrudan ln x diyebiliyorsunuz. Ln deyince bunu anlayan kişi E tabanı olduğunu görebiliyor.
Ln x 2 ise x kaçtır demiş. Ne yapıyoruz? Hemen burada bir e olduğunu anlıyoruz. Öyleyse aynı logaritma gibi düşüneceksiniz. Hiç farkı yok. Logaritmayı üstel fonksiyonu çevirirsem x dışarı çıkar. Tabanımız bu sefer e ve 2 bunun kuvvet olarak geldi. X eşittir e karedir. Yani burada tabi sabit sayının karesidir. Sabit bir değerdir ama irrasyonel bir sayı olduğu için değerini söyleyemiyoruz. O yüzden e kare deyip bıraksak yeterli. Ln x eksi 2 3'müş. Bu sefer de yine şurayı e bildiğimiz için x eksi 2'yi dışarı aldık. İfade üstel fonksiyona dönüştü. Üstel fonksiyonda da e taban olacağı için 3 de kuvvet oluyor. X eksi 2 e küpse x buradan e küp artı 2 olarak bulunuyor. Basit sorular ama hızlı bir şekilde geçiyorum. Biraz daha iyice kafanıza yerleşsin diye. Logaritma 2 tabanında ln x 3'müş. Burada iç içe iki tane logaritma olduğu için önce dıştakinden başlamamız lazım gençler. Dıştakini de açarsak ne olur? Bu içerideki ln x dışarı çıkacaktır. Dışarı çıktı. Tabanımız 2 olduğu için 2 üzeri 3 oluştu. Artık içerideki logaritmaya geldik. İçerideki logaritmayı açmak istersek de taban e olduğunu bildiğimiz için x dışarı çıkar. E üzeri 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 8 olduğu için direkt 8 yazabiliriz. E üzeri 8 diyoruz. X değeri e üzeri 8 bulundu. İç içe 3 tane logaritma var. Yine dıştan başlayacağız. Şurayı önce dışarı atalım. Yani logaritma 2 tabanında ln x diyelim. Bu logaritmanın tabanı verilmediğine göre bunun tabanı 10 demektir. O halde buraya 10 üzeri 0 diyebiliriz. Şu an iki logaritma kaldı. Bunu da açalım. Sıra buna geldi. Ln x'i dışarı attık. Üstel fonksiyona dönüştüğü için 2 üzeri 10 üzeri 0. 10 üzeri 0 1 olduğu için 2 üzeri 1 diyeceğiz. Ve en son ln yani doğal logaritmayı açtığımızda x eşittir e tabanı olduğu için e üzeri 2. E kare diyoruz. Kafanda takılan bir yer olursa hemen sorun. Durdurun beni, ben dururum. Bunları bildiğiniz için de biraz hızlı gidiyorum. Çünkü görmüşsünüz zaten. Ters fonksiyon. Logaritmanın tersini biliyoruz ama ln var burada. Bir de ln deneyelim. Ln tersini hiç bulmamıştık.
Ama tabii tersini bulmadan da yapılabilir. Yani ters görüntü olduğu için şuraya 3 diyerek çözebilirsiniz. Hatta öyle çözelim. O halde 3 eşittir ln x artı 2 olarak düşünelim. Yani 3'ün ters görüntüsü olduğu için x yerine 3 değil, y yerine 3 yazıyorum. Yani fx yerine. Bu az öncekilerin aynısı olduğuna göre hemen çıkaralım x artı 2 dışarıya. Taban e olduğu için e küp yapar. X eşittir e küp eksi 2 oldu. Devam edelim. Yine ters demiş. Ha, bunu yapalım işte. Bu tersini sormuş direkt. Herhangi bir değer vermemiş. Ne yapacağız? X'i yalnız bırakmamız lazım. Bunu y gibi düşünürsek. Y eşit veya uzatmayayım. Tamam, yok. 3'ü karşıya attık. Vazgeçtim. Şu eksi olduğu için onu karşıya atayım. Eksi ln x, eksi ln 2x artı 4'ü karşıya attım. Artı olsun diye. O zaman 3'ün yanına y geldi. 3 eksi y. Şimdi artık ln burada yalnız logaritma, yani üstel fonksiyonu çevirebilirim. 2x artı 4'ü dışarı çıkardığımda tabanı e olduğu için e üzeri 3 eksi y'ye dönüştü. Ve x hala yalnız değil. Önce 4'ten kurtulayım. 2x eşittir e üzeri 3 eksi y eksi 4 oldu. Ve son olarak 2'ye de böldüğümde x eşittir e üzeri 3 eksi y eksi 4 bölü 2. Fonksiyonun tersini bulduk. Fakat tersinde değişken x olduğu için biz y yerine x yazacağız. O halde f üzeri eksi 1 x e üzeri 3 eksi x eksi 4 bölü 2 diyoruz. İşte bu f fonksiyonunun tersini bulduk. Geçelim. Ne bu? Apsisi kaçtır? Ha, güzel bir soruymuş. Yeni nesil sorular, özellikler. Kaç dakikamız var? 33 dakikada yetişmez. 11'den başlamıştık. Şu soruya belki zamanımız yetecektir. Bir bakalım. Dik koordinat düzleminde böyle bir logaritma verilmiş. Bir de bunun tersi verilmiş. Zaten dün ben size GeoGebra'da göstermiştim. Logaritmanın üstel fonksiyon bu. Logaritma da bunun tersiydi. Yani y eşittir x doğrusuna göre bunlar hep simetrikti. Gerçekten de bakın bu fx logaritma fonksiyonu. Böyle bunun tersi de üstel fonksiyon olmuş grafiği. Hatta biz bunu bulabiliriz. Bulalım önce. Veriyormuş. Onun için kuralını vermemiş. Bulalım. Ne yapacağız? Neyse uzun uzun bulayım. Y eşittir diyeyim. Logaritma 2 tabanında x eksi 1. 2 x eksi 1 yazayım. X eksi 1 eşittir 2 üzeri y ve x eşittir 1 artı 2 üzeri y. O halde fonksiyonun tersini şimdi yazabiliriz. Yani şuraya yazacağız ama x yazacağız y yerine. 1 artı 2 üzeri x'miş. Artık burada olay biraz şeye dönüşüyor. Fonksiyon grafiğini yorumlamaya dönüşüyor. Uyarı geldi. 2 dakika var. Yetişir herhalde ya. Demiş ki AB doğru parçası CD doğru parçası x eksenine, BC doğru parçası y eksenine paraleldir. Tamam, şuralar dik yani. Yani bu durumda şunu anlıyoruz biz. A'nın y değeriyle B'nin y değeri aynı demektir bu. B'nin x değeriyle de C'nin x değeri aynı ve C'nin y değeriyle de D'nin y değeri aynı. Şunlar şöyle uzatalım daha iyi görmek için. D noktasının apsisi kaçtır? Yani şurayı soruyor. X eksi 1. Şurayı kaç demiş? 2 üzeri x. Önce şu eşitliği kullanalım. Şimdi B'nin şuraya A mı desem? Ne desem buraya A, B, C, D küçük A diyeyim bari. F, A değeriyle şuradaki F üzeri eksi 1 değeri aynı mıdır? Sıfırdaki değeri. Şimdi bak, FA'nın ordinatı B'dir. Eşit. Aynı zamanda ters fonksiyonda da sıfırdaki değeri de aynı mıdır? Yani ikisinin de y değeri aynı. O halde FA'yı bir bulayım ben. FA demek bu fonksiyonda A yazmak demek. Logaritma 2 tabanında A eksi 1. Ters fonksiyonda da 0 yazacakmışım. Ters fonksiyon buydu. X yerine 0 yazarsam aslında bunu çok uzatmaya gerek yokmuş da neyse. X yerine 0 yazarsam şurası 1 olduğu için 1 artı 1'den 2'dir. Yani şurası aslında 2. O yüzden buraya 2 diyebiliriz. O halde artık aradığım A değeri çıkacak ortaya. Şimdi A değerini bulalım. 200 A eksi 1 eşittir 2 üzeri 2 A eşittir 5'miş. Yani şurası 5 bulundu. O zaman şimdi C'ye geçmem lazım. C'yi nasıl bulacağım peki? C'nin daha doğrusu ordinatını evet. X şurada bu fonksiyonda x yerine 5 yazmam lazım. Yani buraya eğer B dersem B dediğim değer ters fonksiyonda x yerine 5 yazdığım değerdir. Ters fonksiyon nedir? Şuydu. 1 artı 2 üzeri 5.
Yani 33. O halde şurası da 33'müş. 33 ve son olarak da artık buraya gelelim. 33 neye eşitmiş? 33 bu fonksiyonda eğer buraya c deseydim c değerinin görüntüsüymüş. Yani normal fonksiyonda logaritma 2 tabanında x eksi 1 fonksiyonunda x yerine c yazsaydım c'nin görüntüsüymüş. Hemen görüntüyü bulalım. C eksi 1 eşittir 2 üzeri 33 yapar ve kaydırayım. Süremiz doldu. Hemen hızlı oluyorum. C eşittir 2 üzeri 33 artı 1'dir. C dediğim şey neydi? D'nin apsisiydi. Burada tabi C deyince karışmasın gençler. Küçük c'den bahsediyorum. Keşke onu D deseymişim ama olsun bakalım. 2 üzeri 33 artı 1. Ben bunu şurayı şu artı 1'i düzgün yazayım. Cevap C şıkkı çıktı. Tabi ders notlarına ben bunu size göndermeden önce şunların harflerini biraz daha düzgün yazarım anlaşılsın diye. Bunu D yaparım, bunu C yaparım karışmasın diye. Bunu da B yapabilirim. Şimdilik dersimiz bitti gençler. Hatta 2 dakika uzattım. Bir yoklama için fotoğraf çekeyim. Fotoğraf çektim. Sorusu olan varsa bekleyebilir. Diğerleri çıkabilir. Sorusu olan yok galiba. Ben de kapatıyorum.